Çocuklarınızla kabir ziyaretlerini ihmal etmeyin. Yok efendim çocuklar korkuyormuş. Ne korkması kardeşim o? Elin Avrupa'nın gavurun filmlerinden korkun siz. O korku filmlerinden korkun siz. Mezarda dedesinden çocuğa nasıl anlatırsan öyle korkar. Sen çocuğa mezarlıkta ölü kalkacak, seni yiyecek falan filan dersen çocuk korkar. Ama sen çocuğa dersen ki yavrum bak benim babam burada yatıyor. Benim babam seni çok severdi. Hadi ona bir kul huvallahu ahad okuyalım. Deden çok sevinir dersen çocuk sevinir. Orayı bir ziyaret gibi bir babasıyla, babaannesiyle, dedesiyle, ninesiyle, ecdadıyla bizim için şehit olmuş, bak bu bayraklarla yatan mezarlar var ya yavrum. Bak bunlar 15 Temmuz'da şehit olmuş. Bak bunlar işte Çanakkale'de şehit olmuş. Bak bunlar Doğu'da şehit olmuş. Vatanımız için Afrin'de şehit olmuş der. Çocuğa sevdirirsen çocuk ona göre kendini şekil alır. Allah bizi şehitlerimize duadan mahrum etmesin.